Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself and my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call
Transfer Merkez TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Karaman Futbol Kulübü, Iğdır Futbol Kulübü karşılaşması için Karaman'a geldik. Karaman tabelasının da önündeyiz. Çok güzel bir atmosfer olmasını bekliyoruz öncelikle. Çünkü Iğdır Futbol Kulübü de deplasman tribünü dolduracak. Zirveyi çok yakından ilgilendiren bir mücadele ki Karaman Futbol Kulübü lider, bu sezona çok güzel bir giriş yaptı. Başkan Süleyman Han'ın takımı almasından sonra geçtiğimiz sezon ligde kaldı ve bu sezona çok güzel yatırımlar yaptı ve şu anda lider konumda. Onun 2 puan gerisinde Iğdır Futbol Kulübü var. Iğdır Futbol Kulübü de biliyorsunuz Cantürk Alagöz'ün takımı satın almasından sonra Türk futboluna çok güzel yatırımlar yaptılar. Ki Cantürk Alagöz de hem Ankaragücü'de hem Süper Lig'deki birçok takıma yatırım yapan bir kulüp başkanı. Çok güzel bir karşılaşma olmasını bekliyoruz. Röportajlarımız olacak. Futbolcu, teknik adam, taraftarlar, atmosferin de güzel olmasını bekliyoruz. Bakalım neler olacak. Sizlere detaylı bilgilendirmeleri de yapacağız. Stadın yakınındayız. Tabii taraftarlar da maça yoğun ilgi gösteriyorlar. Karaman Futbol Kulübü Taraftarlar Dernek Başkanı Ramazan Çelik'le beraberiz. Ramazan Bey, nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun. Karaman Futbol Kulübü bu sezon daha farklı bir şekilde ilerliyor. Lider konumdalar ve çok önemli bir karşılaşma yaşayacaklar. Neler söylersiniz?
Valla bu olayı ben 25 yıldır bir fiil her maça gidiyorum. 20 yıl önce yaşadık böyle bir heyecanı şey. Çünkü biz son 2 senedir 3. lige çıktıktan sonra hep düşmemeye oynadık. Son haftalarda kurtardık. Yani hep böyle bir hüzünlü havalarda içinde geçti. Ama bugünkü maçımız bayram havası içinde geçecek Allah'ın izniyle. Buna kimsenin şüphesi olmasın. Bütün Karaman bu maça desteği bekliyoruz. Biz inanıyoruz hocamıza, ekibimize, Hele bu süreçte bizlere büyük madden ve manen desteklerini esirgemeyen Süleyman Han, Mehmet Ali Han ve yönetim kurulu üyelerine hepsinden Allah razı olsun. Şehir onlara minnettardır. Her şey için teşekkür ederiz.
Kaç kaç biter?
Valla ben son 3 maçı arkadaşlar da var yanımda misal tutturdum hep skoru 3-1.
3-1.
Alırız.
Kaç kaç biter hocam?
Öncelikle Türk dilinin başkenti Karaman'dan tüm Türkiye'ye selamlar. Bugün Galatasaray Fenerbahçe kadar olmasa da bizim şehrimiz için çok önemli bir maç var. Bu maçı kesinlikle kazanmalıyız. Karamanoğulları taraftar grubu olarak Karaman FK'nın her zaman arkasındayız. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bugünkü maç 3-0 alırız. Net 3-0.
Iğdır'da büyük bir düşüş var ve biz Karaman halkı olarak kenetlendik. Bu maçı her şekilde alacağız. Şampiyonluk yolunda en önemli maçımız bu. İnşallah kazanıp şampiyonluğa emin adımlarla gideceğiz. Iğdır'da çok daha iyi olduğumuzu düşünüyoruz. Iğdır çok kaliteli transferler yaptı. Ama takım olarak oturduğunu düşünmüyoruz. Bizim oturmuş bir kadromuz var. Zafer hocamızla çok güzel bir ivme yakaladık. İnşallah yolun sonu şampiyonluk olacak.
Kaç kaç biter, kim atar?
Abi 1-0 olsun bizim olsun modundayız.
Kim atar?
Hakkında.
Benim gönlüm umut dilekten yana. İnşallah kral bugün farkını gösterecek. Görüyorsunuz takım inandı. Şehir inandı. İnşallah iyi bir bütün olduk. Biz 3 puan alacağımıza inanıyoruz. Allah inşallah bizim yardımcımız olsun. Iğdır'dan gelenlere de Allah yardımcısı olsun inşallah abi.
Evet, Karaman'da genel anlamda herkes galibiyetten emin gözüküyor. Bakalım Iğdır tarafında neler var? Futbolcu röportajlarıyla karşınızda olacağız.
İbrahim, 1250 kilometre yol.
Vallahi geldik, 1250 kilometre geliş, 1250 kilometre gidiş. Hiç umurumuzda değil bu yollar. Bu mesafeler, biz kardeşlerimizle beraber çıktık geldik. Hak ettiğimiz, belki de hak edebileceğimiz 3 puan almaya geldik. Her iki takıma da başarılar dileriz ama biz bu yolu çektik, 3 puan da şimdiden hak ettik diyorum ben. İnşallah da kazanacağız.
Size her maç deplasman geliyor.
Her maç, her maç. Türkiye'nin deplasman rekoru bizde. Maraş'a gittik 900 kilometre, Tekirdağ'a gittik 1600 kilometre, Gümüşhane 550 kilometre, Ordu 900 kilometre. Her yere gidiyoruz. Iğdır Spor'un peşinde her yere gidiyoruz. Bununla da gurur duyuyoruz. Yani hafta sonumuzu tamamen takımımıza adıyoruz. Resmen hani hayatımız Iğdır Spor.
Bugün maç ne olur?
Bugünkü maç Allah'ın izniyle biz kazanırız. Bu kadar yol geldik. Bizim hakkımız diye düşünüyorum. İyi olan kazansın. İki tarafa da başarılar diyorum.
Yani şimdi Karaman'la bir dostluk vardı başkanlar arasında. Bu tribünlere yansıyacak mı?
Yani hocam onu Karaman FK taraftarı belirleyecek. Bunun tabii ikinci yarısı da var. Burada nasıl karşılaşırsak orada da öyle karşılarız tabii ki. Bize gül atana biz tırlarla gül atarız. Aksi durumda da yani tabii hoş olmaya, evet deplasman var.
Deplasmanı da var diyorsun.
Yani insanları durdurmak zor bu anlamda. Biz efendi gibi geldik, efendi gibi de gideceğiz.
Başarılar diyorum.
Teşekkürler.
Görüşürüz. Sağ olun.
Alt liglerle gurur duyuyoruz. Alt liglerle gurur duyuyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Sessizsiniz.
Eyvallah. Karaman Futbol Kulübü Başkanı Süleyman Han'la beraberiz. Başkanım, öncelikle başarılar dilerim.
Teşekkür ederim.
Bu sezon çok daha farklı bir Karaman Futbol Kulübü var ve bugün çok önemli karşılaşma, neler söylersiniz?
Evet. Vallahi kazanacağız diyoruz. Allah'ın izniyle ama bir müsabaka bu sonucunda. İyi oynayan kazansın.
Bir de başkanım, Iğdır'la çok güzel dostluklarınız da var.
Evet.
Can Türk Bey'le birbirinize karşı güzel açıklamalarınız da var.
Evet. Evet.
Neler söylersiniz?
Görüşüyoruz sık sık. Sağ olsunlar. Onlar da dost, bizim gibi mücadeleci, dost bir takım. Seviyoruz kendilerini. Allah razı olsun.
Teşekkürler başkanım, sağ olun.
Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübü Başkanı Cantürk Alagöz'le beraberiz. Başkanım öncelikle hoş geldiniz Karaman'a.
Teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz.
Biz de hoş bulduk başkanım. Nasılsınız? Nasıl bir maç bekliyorsunuz?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Yani şöyle, öncelikle dostluk kazansın, güzel bir maç olsun. Sakatlık olmasın, dostluk kazansın. Hakikaten kazansın sonuçta. Dileğim budur yani.
Peki başkanım, Türk futboluna çok güzel yatırımlarınız var. Süper Lig'deki takımlara da yatırım yapıyorsunuz. Iğdır'a özellikle çok güzel yatırımlar yaptınız. Bu yatırımlarınız devam edecek mi?
İnşallah Allah bize güç verdikçe biz de gençlerimiz için, geleceğimiz için her türlü yatırımı yapmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkürler başkanım. Çok sağ olun. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Görüşürüz başkanım.
Kendinize iyi bakın.
Güzel atmosfer var. Yani Iğdır biraz önde bassa da Karaman'da arkaya atılan toplarda etkili oluyor. Kemik seslerini duyuyoruz açıkçası. Çok zevkli bir karşılaşma. Tribünlerin doluluk oranı da çok çok iyi. Hem deplasman tribünü hem de Karaman tarafı ki biz de zaten yerde oturuyoruz. Ahmet'le beraber sevgili kameramanımız. Böyle ilk 15 dakika gayet de heyecanlı, seyir zevki yüksek bir karşılaşma oldu. Maçın ilk yarısı bitti. İkinci yarı başladı. İlk yarıda maçın ortalarında Karaman Futbol Kulübü 3 tane net pozisyon yakaladı. Umut Dilek'le değerlendiremedik ki biri kaleciyle karşı karşıyaydı. Biri çok net vurdu. Oğuz çıkardı. İlk yarıda da zaten Oğuz'la Umut Dilek'in arasında geçti gibi maç. Iğdır'ın pozisyonları yoktu diyebiliriz. Bakalım ikinci yarıda neler olacak.
Akın, bugün golünü de attın ve çok önemli bir karşılaşmaya kazandın. Neler söylersin?
Ya bizim için 6 puanlık olarak bakıyorduk. Bütün hafta bunun için çalıştık ve sahada da gördüğünüz çalıştıklarımızı uygulayabildik. Ve üstün bir oyun oynadık. Sonuca yansıdı yaptıklarımız. Çok şükür çok mutluyuz. Dediğim gibi yani inşallah sonu güzel olacak. Bugün mutluyuz. İnşallah sezon sonunda hedefe ulaşan takım biz oluruz.
Goller de kaçırdınız. İç sahadaki son haftalara baktığım zaman aslında formsuz bir Karaman var. Deplasmanda çok iyi olmasına rağmen. Evet. Bugün de taraftarla beraber kazanmak neler getirdi size?
Ya şöyle, bu hafta bütün şehir bu maça hazırlandı. Bizi de inanılmaz derecede motive ettiler. Ve stat gördüğünüz gibi fulldü. Ya bazen futbol oluyor, kaçırıyoruz, atamıyoruz ama yani niyetimiz iyi. Çok şükür bugün kazandık. Yani çünkü liderdik, lider kalmak istiyorduk ve arayı da açtık. Çok şükür çok mutluyuz.
Akın, tebrikler, başarılar dilerim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol.
Sağ olun.
Hocam öncelikle tebrikler.
Teşekkür ediyorum.
Bugün net bir galibiyet.
Evet,
Oyun skor anlamında olmasa da oyun anlamında güzel bir oyun vardı. Net pozisyonlar vardı.
evet, evet, evet.
Neler söylersiniz?
Ya biliyorsunuz ki bu böyle maçlar büyük oluyor. Atmosferi farklı oluyor. Seyirci baskısı da oluyor. Her ne kadar evinizde de olsanız ama bir baskı oluşuyor. Ama çok şükür ki hem oynadığımız oyunla ve sonucu almayı bildik. Sonucu aldığımız için de çok mutluyuz. Ama şöyle bir şey var. 16. hafta bir 3 puan aldık, bir kupa bir şey almadık. O yüzden önümüzde uzun süreç var. Yine süreci doğru yönetip inşallah Karamanspor'u bir üst lige taşımak istiyoruz.
Devreye giriyoruz.
Hı.
16. hafta dediniz. Bir hafta sonra devreye de girmiş olacağız.
Evet, evet.
Devrede transferleriniz olacak mı? Öncelikle bunu sorayım.
Hı.
Ve şunu da merak ediyorum. İç sahadaki psikoloji, dış sahadaki psikoloji daha başka. Dış sahada daha etkili bir Karaman Futbol Kulübü var.
Evet.
Bunun sebebi nedir?
Ya biz Oynamıyorlar. O gelen oynamaya çalışsa bizim gibi. Burada sadece bir parametre var. 1'den 3'e direkt geçiş var. Orada bir tahribat yaratma var. O tahribatla duran topla bir pozisyon veya skora gitme var. Ama bizle oynamak isteyen, topun oyunda kalmasını isteyen, yere yatmayan takımlarla biz her türlü çarpışabiliriz ve hiçbir sorunla da karşı karşıya kalmayız. Stres demiyorum, sadece bu parametre onu etkiliyor diye düşünüyorum.
Peki hocam, transfer?
4 tane net transfer yapacağız. Kendileriyle de netleştik. Sağ olsun sevgili başkanımız bu konuda bize çok yardımcı oluyor. Onun hakkı ödenmez. Buradan da sevgili Mehmet Alan Başkanıma, Süleyman Başkanıma ve bu güzel halka teşekkür ediyorum. Bugün bizi yalnız bırakmadıkları için.
Peki hocam, çok teşekkürler, sağ olun, tebrik ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok iyi ki varsın.
Hüseyin, çok soğuk, ben üşüyorum.
Evet, <laughs> soğuk, soğuk.
Öncelikle bunu söyleyeyim. Karaman'ın beklediğimden daha fazla soğuk. Ve titriyoruz şu an. Titreyerek de. Hüseyin gerçi üşümüyor Hüseyin. Ama maç değerlendirmemizi yapalım.
Karaman'ın soğuğu Sartavu'dan geliyor. Öncelikle onu söyleyelim.
Evet.
Bu bir. İki, çok kaliteli ve güzel bir maç oldu. Yani Karaman zaten hangi açıdan?
Hangi açıdan bakacağız ama Hüseyin? Şimdi Karaman açısından baktığım zaman evet öyle.
De evet, doğru söylüyorsun. Yani Karaman Futbol Kulübü açısından öyle oldu. Onu anlatacağım. Önce Zafer Hoca'nın hem oyun içi organizasyonu hem oyuncularla kurduğu iletişim gerçekten Karaman Futbol Kulübü daha baskılı, daha etkili bir oyun ortaya koydu. Ha, değerlendirirken şöyle, tabii iç saha takımı tabii ki daha baskılı, daha etkili bir oyun ortaya koyabilir. Ama Iğdır Futbol Kulübü'nün oyun içi organizasyonu anlamında hiçbir şey yoktu. Ne oynadığından bağımsız, ne yaptığını bilmeyen bir takım yapısı vardı. Şimdi Iğdır Futbol Kulübü bu ligin kuvvetli takımı. Bu ligin en kuvvetli takımı maddi anlamda baktığımızda. Ama baktığımızda oyunsal anlamda kesinlikle öyle tabii.
Bireysel oyuncu kalitesi anlamında da en kalitelisi.
Ama Erkan Hoca bu maça ya iyi hazırlayamamış ya iyi hazırlanamamış bilmiyorum. Çok zayıf bir Iğdır Futbol Kulübü vardı. Hani bir organizasyon yoktu Abdullah. Tamam, pozisyon bulamayabilirsin. Deplasman takımısındır. Rakibin güçlüdür. Sen de çok güçlüsün. Bir oyun planı yoktu Iğdır Futbol Kulübü'nün. Karaman Futbol Kulübü maçın başından sonuna kadar etkili olan da Karaman Futbol Kulübü'ydü. Pozisyon yaratan da Karaman Futbol Kulübü'ydü. Maçın 1-0'la kalması Iğdır Futbol Kulübü için mucize. Bunu net olarak ifade edeyim.
Oğuz'un faydası.
Kesinlikle Oğuz'un katkısı.
Şimdi bunun genel değerlendirmesini yapacağız.
Hı hı.
Tabii programımızda yapacağız. Programımızda da bekleriz arkadaşlar. Maç değerlendirmesini genel olarak yapacağız.
Evet.
Ama bugün Karaman'da şehir çok güzel hazırlanmış. Güzel etkinlikler yaptılar. Ve tribünleri de full doldurdular. Iğdır Futbol Kulübü taraftarları da 1250 kilometre yol geldiler. Onlar da çok zorlu şartlarda geldiler, gidiyorlar. Onlara da başarılar dileyelim ve hayırlı yolculuklarımızı dileyelim.
Hayırlı yolculuklar diliyorum.
İki takıma da bundan sonraki karşılaşmalarında başarılar dileyelim. Bu vlogumuzun da sonuna geldik. Kameramanımız Ahmet Karaca'ya buradan teşekkür ederim. Hüseyin Karabacak da yorumlarla bizlerle beraber oldu. Bizleri yine izlemeye devam edin.